Daha yeni tanıştınız. Nereye gidiyorsunuz? Çok merak ettim.
Ya kusura bakmayın, sizi de buraya kadar yordum ama.
Sizin dün benim için yaptıklarınızdan sonra bu hiçbir şey, emin olun.
Ya öyle demeyin, şimdi buraya kadar getirdiniz. Bir de buradan götürme nezaketinde bulunacaksınız.
İnanın sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Siz alın ne alacaksınız, eşyalarınızı mı alıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ben burada bekliyorum.
Tamam, teşekkürler. Ben hemen alıp geliyorum.
Neyin peşindesiniz lan siz?
Alo. Haber vermeyi unuttum sadece. Vallahi haklısın. Ya bak bir arkadaşlayım. Durum birazcık kötü. Tamam, tamam. Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Aldım çantamı.
Ya Çağdaş Bey, benim size bir teklifim olacak. Eğer isterseniz sizi bugün bizde ağırlayalım, olur mu? Hem dedemle tanışırsınız, çay çorba bir şeyler yer içeriz.
Ya ben bugün eve gitsem hem dinlenmiş olurum.
Var mı evde size eşlik edecek, destek olacak birisi?
Yok, tekim ben, tek yaşıyorum.
Tamam işte, hadi uzatmayın. Hem dedemle tanışırsınız. O da böyle sizin gibi temas etmekten, dokunmaktan kaçınıyor insanlardan. Bence iyi anlaşırsınız.
Nasıl yani? Kimseye dokunmuyor mu dediniz?
Yok ya, hayır. Asla kimseyle temas kurmaz yani. Hadi gidelim.
Tamam, olur.
Yakın zaten.
Nereye gidiyorsunuz? Çok merak ettim.
Dedem kimseye dokunmuyor dediniz. Neden kimseye dokunmuyor?
Vallahi bilmiyorum. Ezelden beri öyle. Çok sordum, çok merak ettim ama hiç.
Siz? Tik gibi bir şey mi? Siz de dokunmuyorsunuz.
Yok, boş verin. Şu an o konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kokuyu alıyor musun?
Ne kokusu?
Farklı bir şeyler kokuyor, almıyor musun?
Bizim yukarıda ahırlar falan var. Oradan gelen tezek kokusudur.
Hayır hayır, farklı bir şey kokuyor.
Vallahi bilemedim. Ama bizim burada en net, en belirgin koku tezek kokusudur. <laughs> Hadi gel, seni dedenle tanıştırayım.
Olur.
Eyvallah.
Selamun aleyküm. Abi kayıntı şekli.
Aleykümselam. Buyur, beraber olsun.
Eyvallah abi. Ne haber, ne yaptın?
Ya ne yapalım işte koştur. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi? Aynı be, bildiğin gibi.
Hayırdır oğlum, üstünü değiştirmiş.
Abi şu dava yüzünden çıkamadık ya ofisten. Koktuk bir haftadır ya.
İyi yapmışsın iyi.
Eyvallah abi.
Bu Çağdaş denen herifin peşine adam takacaktık. Ne yaptık, ne durumda?
Abi İbrahim abi takipte. Bir şey çıkınca ararım diyordu.
Aradın mı sen onu?
Yok abi aramadım ben.
Oğlum onun aklı başında mı ya? Sen şunu bir ara da durumu neymiş ne değilmiş bir öğren bakalım.
Tamam abi. Heh, alo. Abi ne yaptın?
Alo Serhat. Yok ben de seni arayacaktım şimdi ya. Yok yok haber var olmaz mı? Bu Buse ile Çağdaş karakoldan çıktıkları gibi olay yerinin çok yakında bir dağ evi var.
Sonra abi?
Orada bir şeyler konuştular, bayağı bir vakit geçirdiler. Oradan çıktılar. Yine oraya bayağı bir yakın bir eve gittiler. Ama bu tanıdık bir ev. Herhalde Buse'nin bir akrabası. Ali Murat diye biri.
Anladım. Tamam abi. Sen hala takiptesin o zaman.
Tamam oğlum lan takip ediyorum. Sen kedi olduğunda fare yakalamayı mı öğretiyorsun bana? Tamam.
Ne olmuş oğlum?
Abi bu Çağdaş'la Buse olayın olduğu yerde bir dağ evine gitmişler. Sonra orada biraz takılıyorlar bunlar. Çıkıyorlar başka bir eve gidiyorlar.
Ya sen ver şu telefonu ben ya.
Telefonu da açma. Alo.
Efendim Kara.
Öğrenebildin mi? Kimin eviymiş?
Ali Murat.
Ali Murat mı? İbo bak, o evin dibine kadar giriyorsun. Ama bak sakın kendine dikkat edeceksin. Sakın sana bir şey olmasın. Bütün detayları istiyorum. Biz de hemen geliyoruz.
Tamam. Tamam, hemen çıkıyorum. Sonra şöyle.
Çağdaş, dedem ilk defa böyle birisini görünce susup kaldı. Yabancı birisini görse hayatta böyle kalmaz, homurdanıp durur.
Neden daha önce böyle olmadı mı?
Hayır. Dede? Dede iyi misin?
Dokunma. Dokunma bana.
Tamam. İyi misin?
Bana bir şey sorma. Sen git içeriden bir soğuk su getir. Ruh mu bedene esir, beden mi ruha hapis? Toprak mı diriliş, ölüm mü? Rüya mı gerçek, hayat ağacı mı sağ? Ölüm mü gerçek yoksa diriliş mi? Ölüm mü gerçek yoksa diriliş mi? Ölüm mü gerçek yoksa diriliş mi? Ölüm mü gerçek?
Deden niye böyle sayıklıyor anlamadım ben.
Ölüm mü gerçek yoksa diriliş mi?
Ben de anlamadım.
Ölüm mü gerçek yoksa diriliş mi?
Sana bir şeylerden bahsetti mi?
Ölüm mü gerçek yoksa diriliş mi?
Ne gibi bir şeyden?
Ölüm gibi.
Ölüm mü gerçek yoksa diriliş mi?
Yani böyle davranmasının bir sebebi olmalı.
Yo, hayır anlatmadı. Daha önce çok sordum ama hiç beni dinlemiyor. Bir şey de anlattığı yok. Sadece yakın bir arkadaşı vardı. Zamanında ona sormuştum. Onun anlattığına göre zamanında babamın çok borcu varmış. Bir gün artık dayanamayıp intihar etmiş. Onun ölümüne dayanamayan annem de dedeme bir not yazmış. Ben dayanamıyorum artık. Kızım sana emanet. Ona iyi bak diye. Ondan sonra da o da intihar etmiş.
Allah Allah. Peki sen kaç yaşındaydın? Annenle babanın intiharını hatırlıyor musun?
Ben 1,5-2 yaşında filanmışım. O yüzden hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece annemle aralarında çok kuvvetli bir bağ varmış. Onu çok anlatıyorlar.
Deden hiç tedavi falan görmedi mi?
Köy yerindeyiz. Kimse üstüne düşmemiş ki. Birkaç kere ben götürmeyi denedim ama bu bahçeden dışarı adımını atmıyor. Ben de çok fazla zorlamadım daha kötü olacak diye.
Nasıl yaşıyorsunuz böyle?
İlkokula kadar sağ olsunlar komşular bayağı destek olmuşlar. Okula getirip götürmüşler. Yemektir vesaire. Ondan sonra da işte kendi kendimize bir şekilde halletmeye çalıştık. Şimdi gazetecilik yapıyorum. Ben yemeğini yaparım, koyarım bir köşeye. O da kendi kendine yer. Benimle çok fazla da muhatap olmuyor zaten. Anca işte böyle eve geç gelirsem, gelmezsem, hasta olursam öyle zamanlarda konuşuyor.
Yani sana hiç dokunmuyor öyle mi?
Bana değil kimseye dokunmaz. Birkaç tane eldiveni vardır. Yaz kış değiştire değiştire hep takar. Hiçbir şeye dokunmaz.
Peki dedenle yalnız bir şekilde konuşabilir miyim?
Dene. Ama konuşmaz ki. Yani ben ne zaman konuşmaya çalışsam hep benden uzaklaştı, başka yerlere kaçtı.
Tamam tamam, zorlamam. Yani konuşursa anlamaya çalışırım.
Tamam tamam olur. Hadi gel. Dede, Çağdaş. O seninle birazcık sohbet etmek istiyor eğer sen de istersen. Tamam, o zaman hadi hep birlikte içeri geçelim. Ben de siz sohbet ederken bir şeyler hazırlarım. Hadi. O zaman siz sohbet edersiniz. Ben üstümü değiştirip hemen geliyorum, bir şeyler hazırlarım.
Tamam olur, teşekkürler.
Demek sonraki yıl sensin. Ağacın kokusunu alıyorum senden.
Sonraki elime ağacın kokusu mu? Kokuyu siz de alıyor musunuz?
İşte kokuyu sende alıyor. Beni kurtaracak olan sensin. Sonraki yıl sensin. Artık dayanamıyorum. Bu ızdırabım, bu hapishanem son bulsun.
Ne ızdırabı, ne hapis hali. Dediğinizden hiçbir şey anlamıyorum ben.
Beni kurtaracak olan sensin. Yıllardır beklediğim hapishanem son bulsun. İntiharı denedim, izin vermedi.
Gelmeyin üstüme. Hayır. Hayır. Hayır.
Ali Murat, senin bu damadın ölümü kafamı karıştırıyor.
Ali Murat, çözeceğim bu işi.
Aman Allah'ım, ben nasıl yaptım bunu? Bu komiser damadın ölümünü çok araştırıyor. Her şey açığa çıkacak. En iyisi bu komiseri çağırıp yüz yüze görüşmek. Bir şekilde intiharmış gibi yapıp kurtulurum.
Dede? Dede ne oldu, iyi misin?
Dokunma bana!
İyi misin? İyi misin? Dede. Ya dede ne oldu? Cevap versene. Çağdaş'a ne oldu? Sana ne oldu? Dede ne oldu? Bir şey söylemeyecek misin?
Tamam. Tamam, cevap vereceğim. Tamam. Buse, sana anlatmam gereken şeyler var. Ben Çağdaş'ım.
Çağdaş mı? Ya dede adımı söyledin diye heyecanlanmıştım, sevinmiştim. Yine saçmalamaya başladın ya.
Dedenin sana yıllardır anlatamadığı sırrı anlatacağım. Dedenin eldiven takmasının sebebi, sana veya bir başkasına dokunamamasının sebebi bu durum. Dokunduğumuz insanlar ile ruhlarımız beden değiştiriyor.
Dede, saçmalama, kendine gel artık.
Ruhun sahip olması gereken bedene geri dönebilmesi için ruhun geçtiği kişinin ölmesi gerekiyor.
Dede saçmalama, kendine gel artık ya. Ne saçmalıyorsun?
Hatta ormanda sana sarkıntılık yapan o sapık var ya, nasıl öldü sanıyorsun? Onunla boğuştuktan sonra silahını aldım. Hatta boğuştuğumuz yerden kalkarken seninle göz göze gelmiştik. Hatırladın mı? Hatırladın mı?
Sen nasıl biliyorsun bunları?
Çünkü ben çağdaşım.
Dede, dede saçmalama. Kendine gel.
Şu anda dedenin bedenindeyim. Bu söyleyeceklerim inanman zor olacak ama dedem de ben de bir önceki lanetlerdeniz. Ve her ruh değişimi olduğunda o bedene ağır gelenleri görüyoruz. Dedenin işlediği cinayetleri de gördüm. Babanı deden öldürmüş. Hatta babanın cinayetini araştıran komiser Kemal'i de deden öldürmüş.
Sen ne diyorsun ya? Dede sen ne diyorsun? Kendine gel ya.
Ve şimdi ben kendi bedenime geçebilmem için dedeni öldürmem gerekiyor. O zaman bana inanacaksın. İstersen şimdi benim bedenime bir dokun. Ölü olduğunu göreceksin.
Ya.
Tamam işte ölü olduğunu gördün. Dedeni öldürdüğümde kendi bedenime geçeceğim. Benim kendi bedenime geçebilmem için dedeni öldürmem gerekiyor.
Kımıldama! Polis! Ali Murat, geri çekil. Ali! Ali Murat! Ali Murat! Yapma! Ali! Ah!
Hangi düşün mevsimi bu? Hiç uğramaz mı sana susumun çığlıkları? At at oradan o karanlıkları. Ben buldum, sen yak yak o kara ormanı. Aklımın ermediği yerlere yüreğim dokunur. Yalnızlık kimin kaybı ki gelir beni bulur. Dokunma ince yaralara, sızı demeden bana yaşananları anlatsana.
Anlatsana. Dışım koca bir dağ, içim hep yara. Ruh mu bedene esir, beden mi hapis ruha? Dışım